Dünyadaki gelişmeleri verdik. Bir gözümüz İsrail-Filistin hattında olacak ama Türkiye'ye dönelim. HDP Ankara İl Örgütü parti üyelerine yönelik gerçekleştirilen gözaltılara tepki gösterdi. İl Başkanı Pakize Sinemillioğlu saldırılar karşısında susmayacak, korkmayacağız dedi.
AKP-MHP faşist bloğunun 14 Mayıs seçimlerinden sonra sistemli olarak sürdürdüğü baskı ve sindirme politikaları hızını arttırarak devam etmektedir. Son bir hafta içinde başta partimiz olmak üzere sosyalist, muhalif kesimlere yönelik yoğun gözaltılar yaşanmıştır.
Halkların Demokratik Partisi ile Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Ankara İl Örgütleri parti üyelerine yönelik gözaltılara ortak açıklamayla tepki gösterdi. Halkların Demokratik Partisi Ankara İl Eş Başkanı Pakize Sinemillioğlu, operasyonların sindirme amacıyla yapıldığını vurguladı.
Bu gözaltıların hedefi başta Kürtler, Aleviler, kadınlar, emekçiler, özgür basın emekçileri ve LGBTİ artılar olmak üzere tüm toplumsal muhalif kesimlerdir. Demokratik siyaseti tasfiye etme planı toplumsal özgürlük ve barış taleplerini bastırma ve sindirme amacıyla bu operasyonların yapıldığı açıktır.
Sinemillioğlu, barış taleplerinin devlet şiddetiyle yok edilmeye çalışıldığını belirtti.
AKP-MHP rejimi bütün hak taleplerini, özgürlük ve barış taleplerini devlet şiddetiyle baskı altına almaya, yok etmeye çalışıyor. Demokratik siyaset ısrarımızdan vazgeçmeyeceğiz. İnatla barışı ve özgürlüğü savunmaya devam edeceğiz. Baskılar, gözaltılar, tutuklamalar bizi yıldıramaz.